Ya. Yaş 14. Var da iyidir. Senden da var. Beyler, YouTube kanalı olan şu şeyi ben link atayım size. YouTube kanalıma lütfen abone olsun. Aha, videoya çekiyor Berkay. Videoya çekiyor. Beyler, şu şimdi size bir link atıyorum. Ona tıklayın. Ona selam dedirttirdi. Şu linki tıkla, YouTube kanalıma lütfen buradan abone olabilir miyim? Şu YouTube'da yapmayı bilseydim canlı yayını. YouTube'da yapacaktım ama şimdi burada Burak oyunda az önce yayın yaptıydı. Herkes oradan geliyordur şimdi. Aleykümselam ya. Oha.